Herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere dün Marvel tam on tane film açıkladı. Ben bu filmlerin daha önce çıkacağını söylemiştim. Ve dediğim gibi de oldu. Ee, yani bazılarının çıkacak demiştim ve çıktı da gerçekten. Bildiğiniz üzere e, açıkladığı filmlerde Invitation var, Groot var, Spider-Man var, What If ikinci sezon var. Bir sürü film vardı ama tam aklımda değil. Ee, X-Men var, Hawkeye var. Hawkeye'yi daha önce açıklamıştı. Hawkeye var. Sonra başka ne var? Bir sürü film var aslında. Ee, sonra She-Hulk var. Missus Missus Marvel var. Missus Marvel. Yani bildiğiniz üzere bir sürü şeyler açıkladı Instagram hesabında ve ben kaçırmam. Yani bayağıdır video çekmedim ve hızlandırdım artık video çekmeyi. Hemen e, size yayınlamak istedim. Ve bu arada arkadaş üstündeki nasıl? Tam bunu geç. Ee, ve o yüzden yani size hemen açıklayalım. Bunlar bu yıl içerisinde gelecek olan filmler. Belki diğer yılda sıçrayabilir bu filmler ama Aralık'ta bir sürü çok güzel yılbaşılı temalı filmlerini göreceğiz Marvel'ın. İnşallah yani çok güzel beklediğiniz olur. Loki'den beklediğimi alamadım ben. What If'ten beklediğimi alamadım. Ee, tek beklediğim bir şeyden de alamadım. Ee, ha, e, Falcon'dan da alamadım ama tek beklediğini aldım. Film WandaVision'dı. Tek yani ben tek onu beğendim şu an çıkmış dizilerinden. Ama bu çıkacak diziler bence çok güzel olacağını düşünüyorum. Ben WandaVision'a bunu demiştim ve WandaVision'da gerçekten çok güzel, başarılı bir film oldu. İnşallah ikinci sezonu gelir. <clears throat> Yani ben bunların özetini iyi yapmayacağım çünkü fragmanları yok şu an. Sadece Missus Marvel'ın videosunu çektik. E, Groot'un var, videosunu çektik. Spider-Man'in var, videosunu çektik. Spider-Man dizisi çıkıyor yalnız bu arada arkadaşlar, onu da söyleyeyim. E, Spider-Man'i de çektik. Eskiden çekmiştik, hatırlayanlar vardır. O da bir yüz izlenmişti. E, sonra çektiklerimizde <clears throat> e, She-Hulk var. Yani onlar var. Diğerlerinin zaten fragmanı çıkmadı. Çıksaydı çekerdim. Videonun sonuna kadar kanalıma abone olmayı unutmayın.